Hemen bir tabağa koyuyorum. 1 ve 2. Çok güzel. Artık tamamen sufleye odaklanabiliriz. Hızlandırdım tekrar. Şu aşamada evet artık bizim için ideal kıvama geldi. Gayet güzel kabardılar. Hemen bırakıyorum. Neden? Çünkü diğer sosumu hazırlayacağım. Son bir kere tekrar bir çırpacağız. Öyle geçiyoruz. Böğürtlen sosumuz hazır. Hemen alıyoruz böğürtlen sosumuzu kabımızın içerisine güzelce boşalttık. Evet. Kaplarımızdan kurtulalım. Şöyle hafifçe çırpıyoruz. Üzerine hemen kremamızı ilave ediyoruz. Süt kreması. Evet, onu da koyduk. Mükemmel. Nişastamızı koyduk. Ayrı ayrı karıştırmamıza hiç gerek yok. Toz şekerimizi de ilave ettik. Gördüğünüz gibi çok az miktarda şeker kullandık. Neden yararlanıyoruz? Meyvenin kendi şekerinden yararlanıyoruz. Şöyle karıştırdım. Şu şekilde göstereceğim. Kokusu buram buram. Lezzeti zaten. Tadına bakacağız birazdan. Şimdi yumurta beyazlarımız hazır. Azıcık şekerle çırptık. Artık böğürtlen sosumuz da hazır. Yapmamız gereken sufle için temel olarak ikisinin bir araya gelmesi. Son bir kez toparlıyorum yumurta beyazımı. Kaldırdık. Yanlarını güzelce temizledik. Evet, tam istediğimiz kıvamda. Mükemmel. Artık çıkartabiliriz. Şimdi sıra neye geldi? Bu iki güzel malzemeyi bir araya getirmeye. Hemen bir karıştırdım. Sosumuz hazır, yumurta aklarımız hazır. Hemen ne yapıyoruz? Şurada kalanları da alalım. Güzel, evet, bunu artık kaldırabiliriz. Yumurta aklarımızı sosumuzun üzerine döküyoruz. İkisini buluşturacağız fakat dikkat etmemiz gereken nokta artık yumurta beyazlarında ne yapacağımızı biliyoruz. Çok hassaslar ama bize çok lazımlar. Hiçbir şekilde söndürmek istemiyoruz. Her ikisini bir güzel karıştıracağız. Bu sırada da söndürmemeye çalışacağız. Hiçbir parça kalsın istemiyorum. Buradan bir kaşıktan fazla sufle çıkar diye hesabını yapıyoruz. Evet. Şimdi sos ağır dibinde, yumurta akları üstünde. Nasıl başlıyoruz? Her zaman sufle karıştırırken katlayarak. Şu şekilde katladık. Gördüğünüz gibi hiç kesmiyorum. Katladık. Güzelce.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi gittikçe inanılmaz güzel bir renk almaya başladı. Hala katlıyoruz. Şöyle göstereceğim. Şu arada beyazlıkların hepsi geçecek birazdan. Tamamen pembe frambuaz rengi kalacak bize. Onları da kalıplarımıza dökeceğiz. Hop, şöyle güzelce bütün çevirdim, çevirdik, çevirdik. Evet, artık ne yapıyoruz? Tepsimi çıkardım hemen bizim için. Koydum. Sufle kabı, evde herhangi bir kap kullanabilirsiniz. Yeter ki ısıya dayanıklı bir kap olsun. Eğer varsa normalde yoğurt yaptığınız güveç kaplarda mükemmel pişiyor. Büyük de yapabilirsiniz ama tek kişilik porsiyonlarda da yapabilirsiniz. Ben şu anda porsiyon yapacağım. Hepimiz için birer tane. Evet, alıyorum. Doldurdum. Evet, tamam. Bu yeterli. Hemen yanını topladım. İkincisine geçiyoruz. Evet. Tekrar topladım. Şöyle bir kenarında kalanları bu sefer böyle dolduruyorum. Çok doldurmayacağız. Neden? Çünkü sufle zaten kabaran bir ürün. Bizim için zaten kabarması gereken bir ürün. O yüzden şöyle bir salladım. Şu bizim için gayet yeterli bir dolgunluk. Birazcık da kabarıp üstüne çıkınca mükemmel bir görüntüsü ve lezzeti olacak. Çok azıcık daha koyduk. Evet. Sufleyi yaptığımız zaman hiç bekletmiyoruz. Şöyle hafif bir salladım. Salladım. Kenarına eğer siz de damlattıysanız alabilirsiniz. Tepsimizi temizledik. Salladım. 160 derecede ısıttık fırınımızı. Bir 15 dakika. Şöyle bir şey var. Sufleyi eğer fazla pişirirseniz gene tadında bir bozukluk olmaz ama görüntüsünde ve lezzetinde bir takım sıkıntı olur. Biraz hafif sulu kalsın istiyoruz. O yüzden bir 15 dakika kadar atıyoruz. 160 derecede fanlı fırında 15 dakika sonra mükemmel bir lezzetle tekrar buradayız. Hadi bakalım, siz fırına gidiyorsunuz. Fırına yerleştirdik. Şöyle hafif de öne doğru çektik. Suflelerimizi fırına koyduk. Hiçbir şekilde kapağını açmıyoruz. Acaba kabarıyorlar mı diye merak edip asla asla hava aldırmıyoruz. Ama ne yapabiliriz? Siz de benim gibi gidip başına bekleyebilirsiniz. Ben şimdi suflelerin başında beklemeye gidiyorum. Döndükten sonra hemen suflelerin tadına bakacağız ve kişlerimizi süsleyeceğiz.
Kişlerimizi süslüyoruz. Artık son birkaç dakikamız ne için? Fırından böğürtlenli suflemizi çıkarmak için. Kişimizin üstüne domates koydum ben. Birazcık maydanoz koydum. Hem renk hem de lezzet açısından bizi tatlandırsın diye. Şöyle birer tane daha ilave ediyorum. Sufleyi çıkardığımız anda hemen sıcak servis yapacağız. Artık kaldırabilirim yeşilliklerimi. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ne hazırladım? Biraz pudra şekeri hazırladım suflenin üstüne koymak için. Biraz süt kreması hazırladım. İkisi de çok yakışıyor. Artı bir lezzet daha sade veya meyveli veya çikolatalı veya fıstıklı dondurma suflenin üstüne inanılmaz güzel bir lezzet oluyor. Fakat dondurma kullanacaksanız birazcık suflenizin hafifçe soğumasını bekleyip öyle ilave edin. Çünkü göreceksiniz şimdi üstüne pudra şekeri veya krema koyduğumuzda zaten suflenin içine bir anda akmaya başlayacaklar. Artık fırından çıkartabilirim suflelerimi. Kabardılar, mükemmel bir lezzet haline geldi. Eldivenlerimi alıyorum. Evet. Fırından çıkartıyoruz. Bakar mısınız ne kadar güzel kabarmışlar. Hemen aldım suflelerimizi. Mükemmel gözüküyor. Fırınımızı kapattık. Hızlıca döndüm. Hemen ne yapmam lazım? Hızlı hızlı servis yapmam lazım. Neden? Suflem sönsün istemiyorum siz görmeden. Şöyle ops. Bu bir. Mükemmel. Bu iki. Bu üç. Bu da benim dört. Evet. Artık tepsimizden kurtulabiliriz. İşin en lezzetli, en keyifli anına yaklaşmış bulunuyoruz. Suflemizi sizin adınıza da alıyorum önüme. Üstüne azıcık pudra şekeri serpeceğim. Çok pratik, evinizde varsa bir çay süzgeciniz, benim gibi içine koyup üstüne pudra şekerini böyle dökebilirsiniz. Hiç süzgeçte herhangi başka bir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Mükemmel. Bunun da üstüne hemen siz görün diye şöyle kremasını koyuyorum. Bakın nasıl eriyecek üstünde. Evet. Birazcık daha pudra şekerimizi ilave ettik. Bugün ne yaptık sizlerle? Çok lezzetli bir kiş hazırladık. İçine istediğimiz sebzeyi koyabileceğimizi öğrendik. O kadar güzel bir lezzetli hamur ki ne koysanız zaten yakışıyor. Her evin mutlaka olmazsa olmaz lezzetlerinden bir tanesi. Mutlaka tarifi istenen bir lezzet. Böğürtlenli sufle yaptık. Hemen reçetemi koyuyorum önüme. Diyorum ki unutmayın, ufak dokunuşlar her zaman hayatınıza renk katar. Şimdiden afiyet olsun. Artık suflemi hemen başlıyorum yemeğe. Mükemmel. Bakar mısınız dumanına? Afiyet olsun.